Uzun bir aradan sonra yine bugün burada karşınızdayım. Evet, ara verdim biliyorum. Çok yoğun bir süreç geçirdim. Hem Adana'ya alışma dönemi olsun. İlk geldiğim zamanlar videoları çok sık çekiyordum biliyordunuz ama böyle dönem dönem duraklama zamanları olur ya. Tarih çalışanlar da bilir. Bir mola verdim. Aslında mola vermek istemedim ama bir türlü hayat şartlarıma uyduramadım diyeyim. Hayat tempoma uyduramadım. Çünkü sürekli yeni bir şeyler yapmaya çalışıyordum. E, bu süreçte biraz YouTube'u aksattım biliyorum. Özellikle K P S S ile ilgili video bekleyen o kadar çok arkadaşım var ki e, isterdim ki hepsine tek tek cevaplar verebileyim. Elimden geldiğince herkese yardımcı da olmaya çalışıyorum ama e, tabii çok fazla kişi olduk. Kısa sürede kırk bin kişiye ulaştık Instagram'dan. YouTube'da yine aynı şekilde e, güzel bir kitleye ulaştık. Ama şöyle işte herkese istediğim gibi yanıt veremiyorum. Yani yanıt vermek istiyorum ama e, çok fazla zaman gerekiyor. E, çok fazla üst üste e, devamı da geliyor konuşmaların. O yüzden istediğim kadar yanıtları veremiyorum. <sighs> Nefessiz kaldım. Şöyle bir soru cevap yaptım Instagram'da. En çok sorduğunuz soruları böyle değerlendirdim. Aslında çok soru var ama ben bugün belli başlı iki tanesine yönlenmek istiyorum. Çünkü sınava az bir süre kalmışken diğer, diğer soruların alt konuları halledilir de bunlar daha zaman varken halletmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Birincisi dil bilgisini nasıl yaptım? İkincisi matematiği nasıl çalıştım? Üçüncü bir konu ise K P S S'de günlük rutinim nasıldı? E, sınava sanırsam altı ay, altı aya yakın bir süre kaldı. Benim sınavda günlük rutinim şu şekildeydi. Ben kütüphaneye giderek çalışıyordum bu arada. Evden çalışmıyordum. Evde çalışabilenler tabii ki vardır ama ben odaklanamıyordum ve stresimi kontrol edemiyordum evdeyken. Kütüphanede, kütüphanede çalışarak e, zaman geçiriyordum. Çok fazla ağlıyorum bu arada, kusura bakmayın. E, şöyle sabah e, yedide kütüphaneye gidiyordum. İşte açılış vesaire derken sekizi çeyrek geçe ben derse başlıyordum. sekizi çeyrek geçe e, ilk başladığım şey, e, tabii bu benim şey bit konularım bittikten sonra, yani altı aylık bir süre kaldığında benim konularım bitmişti artık. Yani şu süreçte sizin konularınızın bittiğini varsayaraktan söylüyorum. Ee, bir tane denemeye başlıyordum. Deneme yoksa branş denemesi çözüyordum. O deneme süresi bitene kadar veya deneme veya branş denemesi çözmüyorsam da iki saat, iki buçuk saat sürecek kadar hiç mola vermeden ders çalışıyordum. Ortalama on bir, on bir buçuk gibi molamı vermiş oluyordum. Sonra böyle bir yarım saatlik moladan sonra gelip e, ya deneme analizimi yapıyordum. Doğru yanlışlarıma bakıp oradan analiz, eks, hani eksik e, kısımları tamamlamaya çalışıyordum ki genelde yanlış defterim vardı. Yanlış defterime denemede eksik yaptıklarımı not alıyordum. Veya e, soru bankasında çözmüşsem onları, yanlış yaptığım soruları not alıyordum. Ama muhakkak bir yanlış defterim vardı. Sınavda da bunun faydasını çok gördüm. Çünkü Bir süreden sonra orada yaptığın yanlışları o defteri okuya okuya aslında doğruları zaten yapıyorsun ama yanlış olan kısmı tamamlaman gerekiyor ya. E, yanlışları, telefonum çaldığı için bölündü, kusura bakmayın. E, demek istediğim, sabah geliyordum, e, on bir buçuğa kadar deneme vesaire çözmüş oluyordum. Deneme ya da branş denemesi, konu eksiğim varsa konu eksiğimi yapıyordum. Ee, öğleden sonraki kısımda da bir konu tekrarı yapıyordum. Muhakkak atıyorum tarih. Tarih konu tekrarını yapıyordum ve tekrar ettiğim konuyla ilgili soru bankasından olan kısmı çözüyordum. altı ay boyunca evet, e, insanlar biraz garipsiyor ama altı ay boyunca yaptığım tekrar kadar da o konunun sorusunu çözmüşümdür. Çünkü e, başka türlü oturmuyor. Özellikle tarihte ben e, soru tekrar soru tekrar yapa yapa bu şekilde oturtabildim ki ısrarla oturtamadım da. Çünkü sınavda biraz sorular garipti. Çözenler iki bin yirmi iki K P S S çıkmış sorularını çözenler de görür. Biraz değişik sorulardı tarihtekiler. Aslında yapılabilir sorulardı ama e, biraz stresi kontrol etme kısmı var. Biraz e, galiba tarihle ilgili ön yargılarım da vardı. Aslında bunu süreç boyunca aşmam gerekirdi ama aslında aştım da ama e, bir yerde aslında olmayınca olmuyor. Zorlamanın anlamı yok. Mesela ilk sınava girdiğimizde, iptal olmayan sınava girdiğimde doksan altı net yapmıştım şeyde, iptal olan sınavımda. Ama bir sonraki sınavda seksen dokuz nete düştü bu. Yani ben daha yükseltirim diye düşünmüştüm. Bir aylık süreç var ve daha yükseltirim diye düşünmüştüm ama olmadı. Ee, yani her şeyi etkiliyor ya. Sınav, ne bileyim, sınav yerini etkiliyor, sınıfını etkiliyor, o anki ruh halini etkiliyor, hastalığını etkiliyor. Bu küçük şeylerin hepsi ne kadar önemsiz görsek de bu detayların hepsi aslında etkiliyor. Ee, bunu aşmanın tek yolu, stresi aşabilmenin tek yolu, tek yolu ısrarla deneme çözebilmek. Ee, süre tutup denemeyi çözmek. Süreyi e, kaç saat? Hmm, iki saat on dakikaydı herhalde sınav, unutmuşum. iki saat on dakikaysa siz bir saat elli dakika şeklinde sürenizi ayarlayıp ona göre çözün. Çünkü sınavda bir şekilde süre yetmiyor. Özellikle Türkçe'de çok zaman kaybı yaşıyorsunuz. Genel olarak yaşanıyor da ben yaşamadım ama genel olarak böyle bir sorun yaşanıyor. Türkçe'de zaman kaybı yaşanıyor. Benim Türkçe'de zaman kaybı da yaşamamam, genel olarak zaman kaybı yaşamamamın sebebi de e, çok fazla deneme çözmüş olmam. Branş denemesi ve genel denemeyi çok fazla çözmüş olmam. Belki soru bankasından daha fazla branş denemesi ve genel deneme çözdüm. Çünkü beni ilerletecek noktanın bu olduğunu biliyordum.
Gelelim matematik konusuna. Matematiği nasıl hallettim? Matematik benim temelde olan bir şeyimdi. Zaten sayısal çıkışlı bir öğrenciydim. E, matematik temelde olan bir şeydi. Ama şimdi temeli olmayan birisi ne yapabilir? Yani aslında açıkçası bilmediğim bir konu hakkında yorum yapamam. Ama e, konu tekrar yapıp veya hoca tutup bu şekilde matematiği ilerletebilir. E, konu çalışarak, soru çözerek. Ama işte matematiğin şöyle bir noktası var ki bildiğin ya soru üzerinden ilerlenebilen bir konu. Tarih gibi, Türkçe gibi e, şey olan bir ders değil. Hani okuyayım, öğrenirim gibi bir ders değil. Matematiği olan bir ders yani. O yüzden soru üzerinden gidilebilen bir ders ve ben matematiği benim gibi olanlar varsa, temelden matematiği olanlar varsa branş denemeleri üzerinden gittim. Ee, özellikle soru bankası ayrıca çözmedim. Problem kitabım vardı çözdüğüm. Ee, çok fazla problem çözüyordum. Günlük e, ilk başladığımda on beş yirmi idi. Sınava yakın bu kırk probleme falan geldi. Tam hatırlamıyorum da. Ortalama kırk probleme yakın geldim. otuz kırk da diyebilirim. Şimdi kırk diyerek de abartmayayım. Yani ortalama o civarlarda. Ama beni e, sınavda hızlandıran ve e, o tempoya uyduran şey matematikte çözdüğüm branş denemeleriydi. Matematikte branş denemesi ve problem çok işimize yarayacaktır ki artık problemler de olsun, temel kavramlar da olsun hepsi çok açık uçlu sorular olmaya başladı. Böyle paragrafa dayalı sorular, okuduğunu anlamaya dayalı sorular oldu. Bu yüzden e, en iyi verebileceğim tavsiye konuyu öğrenmeden ziyade e, mantığını kavramak. Mantığını kavrayarak yapılabilen şeyler. Yani dört işlem biliyorsan ve mantığını kavruyorsan bu şekilde yapılabilen bir şey. Hani okuduğunu anlama. Onun dışında gelelim ha, geometri kısmına gelirse geometriyi ben yıllar yılı yapamadım. Gözümde canlandırabilen bir, şey, bir insan değilim. Görsel varlık, görsel tarafı çalışabilen bir insan değilim. Ne denir bilmiyorum. Ama geometriyi yıllar yılı çözemedim. Ee, sadece üçgenler, dörtgende bir soru olursa, belki çemberde, dairede bir soru çıkarsa yaparsam ki üçgen çıktı, bir tane üçgen yapabildim. Onun dışında geometri sorularını yanlış değilsem hatırlamıyorum da tam olarak ama çözemedim. Gelelim dil bilgisine. Ee, ben dil bilgisini Aker Hoca'dan dinledim. Baştan sona dil bilgisini Aker Hoca'dan dinledim. Not alarak çalıştım dil bilgisini. Ee, Aker Hoca biraz yüzeysel anlatıyor ama bana e, yeterli şekilde geldi. Çok derin dinlememe gerek yoktu. E, not alarak çalışıyordum. Ben özellikle yazım kurallarını çok hatalar yapıyordum. Bu yüzden onları not alıyordum. Onun dışında diğerleri de zaten soru çözerek. Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Her şeyin temelinde bol soru çözmek var ne yazık ki. Yani soru çözmeden sadece konu dinleyerek, video dinleyerek, konu tekrarı yaparak bir yere varılmıyor. Test çözmek gerekiyor. Çok fazla soru çözmek gerekiyor. Bu arada sesim kısık, biraz kesilip kesik kesik geliyor ama çok fazla soru çözebilmek gerekiyor. Çözemediğin sorunun aslında nerede hata yaptığını bulabilmen gerekiyor. K P S S şöyle bir ders ki yanlışlarımızın üzerinden ilerlediğimiz bir sınav. Çünkü doğruyu zaten yapıyoruz. Önemli olan yanlışımızın üzerinden ilerleyebilmemiz. Bunu bu şekilde yanlışın üzerinden ilerleyince de hata yapma payımız çok az oluyor. Bugünlük hayatta da böyle aslında. Doğruyu zaten yapıyorsun. Yanlışın üzerinden ilerlemen gerekiyor aslında. Hani o yanlışı bir daha yapmamak için çabalıyoruz. Günlük hayatta da her zaman. Çünkü birincisi hata, ikincisi tercih. Öyle bir laf var ya. Ee, gelelim. E, dil bilgisinde başka ne söyleyecektim? Ha, Rüştü Hoca'dan e, taktikleri izledim. Rüştü Hoca'nın taktikleri, hem paragraf taktikleri hem dil bilgisi taktiklerini dinledim. Türkçe için, aslında Türkçe için değil, dil bilgisi için konuşuyorduk da. E, dil bilgisinin de matematiği, dil bilgisi matematiği olan bir ders aslında. Böyle e, formüllendirebileceğimiz bir ders. Çünkü bazı yerlerde bir şeyleri bilmemiz gerekiyor. Atıyorum anlatım bozukluğunda e, dolaylı tümleç vesaire bunları bilmen gerekiyor. Veya cümlenin öğelerinde ne, kim, nerede bunları bilebilmen gerekiyor. Neyi, hangi soruyu nereye sorduğunu bilmen gerekiyor. Bunları öğrenince aslında çok da bir şey yok. Dediğim gibi e, günlük rutinim şöyleydi. Sabah yedide uyanıyordum. Haftanın altı günü çalışıyordum. Bir gün boştum. Sınava yakın. Sınav dahil her gün o pazar günüm boştu. Tatil olan günleri kendime tatil olarak geçiyordum. Ee, sabah yedide uyanıp sekiz on beşte derse başlıyordum. sekiz on beşten on bir buçuğa kadar sonra mola veriyordum. Ee, otuz dakikalık gelip tekrarını yapıyordum. Eksiğimi gideriyordum. Öğleden sonra bir tekrar soru, tekrar soru şeklinde bu şekilde ilerliyordum. Akşam branş denemeleri çözüyordum. Akşamdan kastım beşten sekize kadar vesaire. Yani sekizden sekize çalışmış oluyordum. İlk başladığımda tabii ki sekizden sekize değildi. beşi beşer saat falandı. üç saatle hatta başladığımı hatırlıyorum. Tam emin değilim. Ama e, bitişe yakın on iki saate kadar çalıştığımı hatırlıyorum. Ya kimisi üç saatle çalıştım da yaptım diyebilir. Kimisi salaksın on iki saat çalışmışsın anca seksen dokuz almışsın diyebilir. Ama şöyle bir şey var. K P S S'de seksen sekizden sonrası e, eksik çalışmayla ilgili değil veya yanlış çalışmayla ilgili değil. Tamamen sınavdaki duygu durum e, durumuna bağlı. Tamamen e, psikolojini, stresini kontrol edebilmeye bağlı. Yani seksen altı, seksen yedi, seksen sekizden sonrası yanlış çalıştığın anlamına gelmiyor. Doğru çalışmışsındır ama sınav anını kontrol edememişsindir. Sınavdaki o duygu durumunu kontrol edememişsindir.
Çünkü şöyle bir psikoloji, sınavın var, iptal oluyor, bir daha giriyorsun. E, ne olacak korkusuyla yaşıyorsun. Acaba aynı şey tekrar başına gelecek mi korkusuyla yaşıyorsun. Birinci de yaptığımı ikinci de yapabilir miyim stresi oluyor. Yani böyle olunca aslında kontrol edememek de oluyor ki ben sınav haftasının sınav günü regl olmuştum ve regl günüm o kadar kötü geçiyor ki anlatamam. E, keşke öncesinde ağrı kesici almış olsaydım veya iğne yaptırmış olsaydım ama hastaneye gitmek de beni ekstra strese sokardı diye öyle bir şey yapmadım. Kalkışmadım öyle bir şeye. Böyle e, az çok anlatacaklarım böyle. Motivasyonunuzu düşürmeyin. Etraftan gelen sesleri duymayın. Çünkü bu süreçte sadece siz ne yaptığınızı biliyorsunuz. Ne istediğinizi siz biliyorsunuz. E, nereye yönelmeniz gerektiğini siz biliyorsunuz. Etraftan gelen yapamazsın, çalışan ne oluyor, e, atanamazsın tarzı sorulara lütfen bu süreçte kulağınızı kapatın. İzin verin sınav bitsin. E, sınava kadar kulağınızı kapatın, sınav bitsin. Olup olmayacağını zamanla siz de görürsünüz, karşınızdakiler de görür. Olmazsa bile en kötü ihtimalle ki olacağına inanıyorum ama olmazsa bile ya insanların e, insanlara o çabayı gösterdiğiniz, insanlara o çabayı gösterdiğinizi görecek zaten. Ki zaten kimseye bir şey kanıtlama derdinde değiliz ki. Kendimiz için yapıyoruz. Sınava oturup çalışırken birisine bir şey kanıtlamak zorunda değiliz ki. Evet, çevre baskısı oluyor. Hala atanamadın mı soruları geliyor. Herkes ister evet atandım vesaire demeyi ama ne yazık ki K P S S böyle bir sınav. Ee, çok bilenin değil, çok çalışanın ya da çok çalışanın değil, sınavı iyi kontrol edebilenin kazandığı bir sınav. Ya çalışacağız, inanacağız. Etraftan gelen seslere kulak asmayacağız. Lütfen asmayın. Ben bu süreçte böyle yaptım. Çok fazla bana da aynı eleştiriler geliyordu. Ama elimden geldiğince kulak asmamaya çalıştım. Tabii sınava girdiğiniz yıl önemli. Sınava girdiğiniz dönem önemli. Her şey önemli ama inanıyorum ki elinizden gelen her şeyi yapacaksınız ve istediğiniz yerlere istediğiniz şekilde kavuşacaksınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. E, sürçülisan olduysa affola. E, elimden geldiğince buraya içerik üretmeye çalışıyorum. Size bilgi vermeye çalışıyorum ama e, hem iş temposu hem e, içerik videoları çekmeye çalışma, bunlar beni çok yoruyor. E, ki özel hayatım da zaten ister istemez yoruyor. Hepsini dengede kurabilmek, dengesini tutturabilmek çok zor oluyor. Hepsini programlandırmak çok zor oluyor. E, anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok seviyorum sizi.